Selamun aleyküm. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bizim eve geldiğiniz için de hoş geldiniz. Ben bugün çamaşırım az diye dedim bir perdemi yıkayayım. Hani kışta geliyor ya. Hep aklımdaydı, yıkayacağım yıkayacağım. Bayağı da bir sararmış, kirlenmiş. Şimdi ben onu atıyorum odamın perdesini yıkamaya. Ondan sonra arkadaşlar böyle kapatıyorum. Benim fişim. <laughs> Bayağı bir pislenmişti. Bak, hamur kabartma tozu ben kullanıyorum. Bu çok iyi. Bunu deneyin mutlaka. Canlarım benim. Makinenin ben arka ön yıkama yapmıyorum canım. Bak. Bir yemek kaşığı da toz şeker koyuyorum. Ben aslında kesme şeker olacak da benim kesme şekerim yok. Toz şeker koydum. Evet. Bunları keselim. Ne mi koyayım ki? Neymiş benimkinin markası bulaşık deterjanımı Piril. Bir tane de Piril koyuyorum. Bakın böyle. Ondan sonra kaşıkta bir kaşık tam değil, bakar mısınız? Yarım kaşık, kaşığın ucuyla bir karbonat koydum. Ben öyle yıkıyorum devamlı. Bak kaç senedir perdelerim bembeyaz duruyor. Yarım göstereceğim, tırtır koyacağım. Çok güzel oluyor. Mutlaka böyle deneyin. Ben böyle yıkıyorum. Benim bu dolap biraz dar olduğu için az kapıları açmakta sıkıntı çekiyorum. Bak göstereceğim ne kadar döktüğümü. Çok kullanmayın yani. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Yani bir küçük çay bardağının yarısını kullandım. Ondan sonra yarısını geri koyuyorum. Tamam, bu kadar. Şimdi çalıştıracağım ben bunu. Ben perdemi astım. Bayağı bir temiz olmuş. Yani benim perdem yeni değil. Kaç senelik perdem. Sizinle paylaşmak istedim. Onları yapın. Deterjan onları kullanın. Bak çok güzel bembeyaz yapıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak. Köpük gibi oldu. Ama bu yeni tül değil. Kaç senelik böyle biliyor musunuz arkadaşlar? Hani millet yeni diktiriyor. Ben diktiremediğim için ben de olanlarla idare ediyorum. Bakın ne kadar beyaz duruyor. Köpük gibi oldu. Bay bay. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar.